Lucifer, Hristiyanlık ve Yahudilikte şeytanı tasvir etmek için kullanılan Latince'de gün yıldızı ya da sabah yıldızı olarak anlam kazanan bir isimdir. Tevrat ve İncil Latince olarak Lucifer ismini bazı kısımlarında dile getiriyor. Bu ve bunun gibi birçok çeviride gün yıldızı kelimesi yerine doğrudan Latince olan Lucifer kelimesi kullanılmaya başlanılmış. Latince'de Lucifer kelimesi ışık getiren, lux, ferre anlamına gelmektedir. Ve Tevrat'ta Lucifer ile ilgili şu sözler dile gelir. Güzellerin ve bilgelerin en mükemmeliydin. Eden'de Tanrı'nın bahçesindeydin. Giysilerin hep güzel taşlarla yakut, zümrüt, aytaşı, beril, oniks, safir, turkuazla ve altın işlemelerle süslüydü. Bunlar sana sen yaratıldığın gün verildi. Seni kudretinle ve gücünle bekçim yaptım. Tanrı'nın kutsal dağına gidebiliyor ve ateş tarlalarında yürüyebiliyordun. Yaptıklarından tamamen muaf tutulurdun ta ki için kötülükle dolana dek. Bu varlık içinde bile daha büyük şiddet yarattın ve günahkar oldun. Seni Tanrı'nın dağından men ettim ve seni bekçilik ettiğin ateş tarlalarından sürgün ettim. Güzelliğin yüzünden için kibirle doldu ve bilgeliğini kendi ünün için harcadın. Seni içine hapsettiğim ateşle beraber dünyaya attım. Seni takip edenlerle beraber sonunuz ateşler içinde küle dönecek. Çok feci bir sona geldin. Hikayenin devamına göre Lucifer kibrine ve hırsına yenik düştü. Tanrı'nın yarattığı ve kendinden daha güçsüz olan insanoğluna itaat etmeyeceğini söyledi. Tanrılığa özendi. Lanetlendi ve cennet bahçelerinden kovuldu. Kovulduktan sonra atıldığı yer Afrika olmuştur. Birçok Hristiyan oradaki açlık, savaş ve ölümü buna bağlar. Günümüzde ise Müslümanları çoğunluk olarak kabul edersek Lucifer kelimesi yadırganmayacak fakat yerine kullanılan isim şeytan ismiyle ün kazanacaktır. Şeytan bize ya korkutmak ya ders almak ya da bir şeyden uzaklaştırmak amacıyla anlatıla gelmiştir. Peki kötü olan şeytan mıdır? Veyahut bizdeki kötülüğün sebebini ona mı yoruyoruz? Ya kötü olan bizsek, ya şeytan sadece içimizdeki kötülük yüzünden bize düşman olup Tanrı'ya baş kaldırmışsa, gelin hep beraber buna bir göz gezdirelim. Bizdeki kötülüğü bastırmak yerine gün ışığına çıkartan şeytan, diğer bir ismiyle Lucifer. Öncelikle Lucifer veya şeytan asla bir melek olmamıştır.
Çünkü eğer bir melek olsaydı seçme şansı olmazdı ve Tanrı'ya baş kaldıramazdı. Bu özgür irade sadece biz insanlara verilen bir özelliktir. Gelelim şeytanın diğer bir oluşum sürecine. Cinlerle ilgili pek çok rivayet vardır. Benim şahsi görüşüm şeytanın bir cin oluşu ile yakından ilgisinin olduğudur. İnsanoğlu kendinden olmayan birinden sıkça korkar. Bunun bir örneği de insanın bebeklik ve çocukluk dönemlerinde yeni gördüğü ve tanıdığı hayvan ve de nesnelerden korktuğuyla ilgilidir. Lucifer da simgesel olarak korktuğumuz ama aslında korkmamamız gereken bir mitolojik ruhani karakterdir. Kötülüğü bırakıp iyiliğe yönelen bir nesil olmak dileğiyle.